Meme kanseri cerrahisi sonrası meme onarımlarıyla ilgili olarak kısa bilgi vereceğim, aktaracağım sizlere. Biliyorsunuz meme kanserinin iki tür tedavisi var. Bir tanesi memenin tamamının alınması şeklinde olan total dediğimiz mastektomi. Diğeri ise meme koruyucu cerrahi. Meme koruyucu cerrahide tabii memenin bir kısmı alındığı için aslında onarımı ameliyat sırasında biz genel cerrahlar yapıyoruz. Ancak memenin tamamının alındığı durumlarda mutlaka bir ekip işi olduğu için bir plastik cerrahi uzmanının, özellikle de meme onarımında özelleşmiş bir uzmanın ameliyata dahil olmasını arzu ediyoruz ve çoğu kez de birlikte yapıyoruz. İki tür onarımımız var. Bir tanesi ameliyat sırasında hemen onarım ki biz buna immediate reconstruction İngilizcesi, anında rekonstrüksiyon diyoruz. Burada mastektomiden sonra plastik cerrahi uzmanı arkadaşımız uygun olan, hasta için uygun olan protezi yerleştiriyor. Diğeri ise gecikmiş, yani delayed reconstruction. Bu durumda da ameliyat normal mastektomi ameliyatından sonra hasta radyoterapi, kemoterapi gibi tedavilerini alıyor. En az 2 sene geçtikten sonra bu kez plastik cerrahi uzmanı tarafından rekonstrüktif uygulamalarla yeniden meme yapılıyor. Bu konuda daha ayrıntılı bilgileri zaten hastalarımıza ameliyat öncesi mutlaka veriyoruz. Önemli olan nokta bu. Tüm seçenekleri bilerek ameliyata gitmek oldukça önemli. Orada da yapılanlar ya hastanın kendi dokularını kullanarak işte sırttan veya karın bölgesinden deri naklederek ve beraberinde silikon implant kullanarak şeklinde ya da daha önceden eğer bir miktar deri korunmuşsa kalıcı protezi yerleştirmek suretiyle geç rekonstrüksiyonda yapılmış oluyor. Dilerim hiç kimse bu tür hastalıklara yakalanmaz ama yakalandığı zaman da en iyi tedavi seçeneklerini bilerek ameliyata girmiş olur. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.